Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber sol tarafımda gördüğünüz yeni aldığım motoru tanıtacağım. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Bu pandemi sürecinden sonra kendimi motor alma kararı verdim. Neden böyle bir şey yaptım? Çünkü arabayla çok bir yere gidemiyoruz. Daha çok ailem arabayı kullandığı için ben de artık otobüse binmekten, bir yere yürümekten, güneşin altında yanmaktan bıktım ve dedim ki benim kendime ayağımı yerden kesecek bir şey almam gerekiyor. Şimdi bir arayışa geçtim. Dedim ne yapsak, ne yapsak, ne yapsak. Tabii biraz da bütçemiz de belli. Tabii ki de çok fazla bir bütçemiz yok. Biraz da sağdan soldan arkadaşlardan yardım dileyerek bu motoru aldık. Şimdi arkadaşlar 50cc motor. Neden bu motoru aldım? Arkadaşlar birincisi çok az yakıyor. İkincisi tasarım. Üçüncüsü B sınıfı ehliyet sürebiliyor. Benim birinci sebebim bu. Benim alma sebeplerimden en büyük sebebi de performans istemiyorum. Beni evin önünden alsın, herhangi bir yere götürsün. A noktasından B noktasına, B noktasından C noktasına getirsin götürsün diye ben böyle bir motor aldım. Çok araştırmaya girmedim. Ya aslında böyle benim böyle niyetim yoktu. Niyetim başka bir hedefler vardı. Tabii pandemi olduğundan dolayı da okullar da kapandı. Yazlık bir işe girdim. Şu an çalışıyorum. Tabii işe girmenin verdiği hazla para kazanıyoruz. Tabii ki de ben dedim böyle bir yatırım yapayım. Ha, motor almaya niyetim yoktu. Onu söyleyeyim. Niyetim yoktu. Ulan böyle bir düşündüm falan filan. Ne yapsak ne etsek cart çurt. Olur mu olmaz mı derken bulduk. Çok ani oldu. Yani aklıma geldi motor almak. 2 gün sonra Allah nasip etti, kısmet etti. Motor aldık. Şimdi şöyle bir şey var. Ben hiç 50cc sürmedim. Daha doğrusu motor da sürmedim. Yani motoru yani 1 liraya veriyorduk eskiden lise zamanlarımızda. Tur atıyorduk o Peugeot motorlarıyla, ATV motorlarıyla. Bir öyle bir deneyimim vardı. Ama dedim yani sürerim ya, niye sürmeyeyim ki diye düşünerek gittim. İnternette araştırmalarım sonucu Mondial 50 Revival'i beğendim. Revival mi? Revival mi? Öyle bir şey. Revival. Bunu beğendim. Yani tasarımı ya beni bitirdi yani. Hepsinden daha az performanslı olsun. Benim için hiç önemli değil. Daha az performanslı olsun, doğru. Ama tasarım, yani şu tasarım beni bitirdi ya. Yani şuna bakar mısınız arkadaşlar? Öyle bir tatlı bir duruşu var ki. Harbiden bu tatlı bir duruş beni cezbetti yani. Beni kendine çekti yani. Mondial almak. Mondial aldık. Yani şu duruş bile çok tatlı. Ha, şöyle bir şey var. Şimdi biraz aslında bu video motorumu tanıtmak, neden aldığımı anlatmak amaçlı olsun. Biraz da performansından bahsedelim. Gidişatından, yakıt tüketiminden bahsedelim. Böyle ara ara konuşalım işte, aklımıza ne geldiyse doğaçlama girdik videoya. Yani kusura bakmayın arkadaşlar, işten çıktım geldim şu an Özdirek'teyim. Abim bekliyorum, o da Özdirek'te çalışıyor. Çok sıcak. Motoru da ilk defa yıkadım. 10 gün oluyor motoru alalı. Şimdi motor sürmesi tehlikeli. Yalan yok. Bursa'da insanların, daha doğrusu Türkiye'de Bütün araba kullanan kişilerin motora saygısı az. Yani genelleme yapmayalım ama yani çok karşılaşıyorum. Sıkıştıranlar, yol vermeyenler çok var. Yani şimdi bu motorun gücü belli. Zaten ben bununla zaten düz yolda tek başıma 65-70'i görüyorum. Düz yolda. E kardeşim sen bana niye düdük çalıyorsun? Sen sol tarafına geç, sol şeridine veya orta şeridine geç, git. Sıkıştırmanın anlamı ne? Veya benim yanımdan böyle beni sıyırarak geçmenin anlamı ne? Hani bunlarla karşılaşıyoruz, bunları yaşıyoruz, bunları görüyoruz. Ama bunları yaşaya yaşaya, göre göre öğreneceğiz. Biz de onun için ne yapıyoruz? Daha çok önlem almaya çalışıyoruz. Daha çok yavaş gitmeye çalışıyorum. Ben kendi adıma konuşuyorum. Yani önleminizi alın. Motosiklet tehlikeli bir iş yani, ben size söyleyeyim. Şu var. Bunun vergisi yok. Sigortası yok. Alıyorsun. Noter masrafı var. Plakası var. Alıyorsun, götürüyorsun. Ha, avantajlı mı? Avantajlı. Böyle bildiğim kadarıyla 150-160 kiloluk taşıma kapasitesi varmış. Yani iki kişi ben abimle beraber düz yolda gidebiliyorum. Bayır da çıkıyor. Ama yani yavaş çıkıyor arkadaşlar. Performansı yok yani, ben size söyleyeyim. Ama bak şu SYM'ler mi, Yamaha'lar mı? Bunlar hastasıyım mesela bak şunlar. Hani ne olur Allah kısmet eder. Bunu satarız, onu alırız. Yani böyle 125'lik, 150, 250, 200'lük alırız. Kısmet işi. Hayatımda ilk defa motor aldım. Motor bambaşka bir tutkuymuş. Bunu da öğrenmiş oldum 50 Revival'le beraber. Yani bambaşka bir tutku. Söyleyeyim yani, abim bile yani benim abim ilk defa motoru bununla sürdü. Hayatında ilk defa. Hadi ben yine 1 liraya falan sürmüştüm de. Ya bambaşka bir şey. O gaza bastığınız zaman o rüzgarın böyle yüzünüze vuruşu gerçekten tamamen böyle bir mutluluk veriyor insana. Böyle bir haz veriyor. Dediğim gibi motoru aldım. Aldığım arkadaş gerçekten temiz binmiş. Ben şu an 3. sahibiyim bu motorun. Ve kilometresi 6400'de. Ben işte sahibine de baktığımda 6900 kilometresindeydi. 5900 kilometredeydi. Aldığımda 6000 civarlarıydı. 400 kilometre yol yapmışım. Geçen hafta perşembe aldım. Hafta 10 gün oluyor işte. Hesabını siz yapın. Ondan sonra gittim bir tane kask aldım. İnternette buldum. Ya böyle işte dandik mandik ama olsun. Aldım bir tane. Bunu ben 75 TL Letgo'dan aldım. Temiz, large beden. Korur mu? O tartışılır. O mevzuya girmiyorum. Ama hani bir nebze olsun çok fazla para da harcamak istemiyorum. Ondan dolayı böyle bir buldum, aldım. Ondan sonra bagajı vardı ekstrası olarak öbürkülerine göre. Yani bunu tercih etmemin sebebi de bu. Bagaj yaptırmış aldığı sahibi. Şu mesela şu selesi vardı aldığım kişi. Aldığım kişi ikinci sahibi, birinci sahibi yaptırmış bunları. Aldığım kişi de bir aylık, bir ay bende diyor. Bir ay sonra sattım, bana sattı yani. Bir ay binemedim, daha zevkimi alamadım diyor.
Yani genel olarak motor bu şekil. Valla 25-30 liraya benzini doluyor. 150-200 kilometre gidiyordur herhalde. Bilmiyorum, ben öyle bir hesap yapmadım ama karma tüketim dersek 150-160 kilometre yapıyordur 25 liraya. İki kişi bayır yukarı hızlı. Öyle karışık bir tüketimde 150-160 gitmişimdir yani. Öyle net böyle bir hesaplama yapmadım. Tabii iki kişiyle farklı bir yakıt tüketimi kilometre çıkar. Tek kişiyle farklı bir tüketim çıkar. O ayrı bir mevzu. Dediğim gibi bu şekil. Çok performanslı mı? Hayır, ama tek kişi gayet güzel. İki kişi de güzel. Düz yolda 50-55 gidiyorsun ama öyle yani uçup kaçacak bir motor değil zaten bu. Ben bunu bilerek aldım. Ben bunu araştırarak aldım. Hatta bu kaskı almaya gittiğim zaman yaşadığım bir olayı paylaşmak istiyorum. Ya adam diyor ki ben diyor 50 cc motor aldım. Hayatımın en büyük pişmanlığıydı. Ya bak. Şimdi bu cümle yanlış bir cümle. Neden? Sen şimdi bir ürün alırken hiç araştırmadın mı? Bunun performansı nedir, ne değildir? İnternette bakmadın mı? Gidişatı nasıl, iki kişi gidiyor mu, gitmiyor mu? Yokuş performansı, düz yol performansı, yakıt tüketimi. Yani araştırmadan gidip aldıysan, yani daha doğrusu araştırmadan 5 milyar, 6 milyar, 7 milyar para veriyorsan, yani kusura bakma kardeşim, sen salaksın. Yani sen salaksın. Onun için 50 cc pişmanlık demenin bir anlamı yok. Bir şeyi araştırırsın ve etrafındaki kategorilerle karşılaştırdıktan sonra bu cümleyi kurarsan eyvallah derim. Ama araştırmadan bu lafı kullanıyorsan yanlış. Şimdi ben bu motoru araştırdım. Ya diyor ki bu performanslı motor değil. Neden performanslı motor değil? 50 cc. Devlet demiş ki 50 cc alacaksan bir, yavaş gitmek zorundasın. İki, ehliyete gerek yok. Lan ben zaten bunu biliyorum. Aa bu böyleymiş. Ben bunu bu yüzden tercih etmem gerekiyor diye ben bunu biliyorum yani, bilerek alıyorum. Ama 50 cc almayın. Şu an ben size desem bir anlamı var mı? Yok. Performansı 50 cc'de normal yani. Çok iyi bir performansı atik diye yok. Bunu bilerek alın. Hani bunu söyleyeyim. Ben bunu bilerek, araştırarak, yakıt tüketimine bakarak aldım. Memnun muyum? Çok memnunum. İki kişi götürüyor mu? Götürüyor. Düz yolda götürüyor. Hatta yorumlarda eğer isterseniz bayır performansını, iki kişi, tek kişi yakıt tüketimini mutlaka yorumlarda bahsetmeyi unutmayın. Dediğim gibi bu şekilde yani. Bilip bilmeden, kullanmadan yorum yapmanın bir anlamı yok. Ha ben kullanmadım. Araştırmalarım sonucu yavaş olduğunu biliyordum zaten. Ha ne dedim? Ya dedim 50 gitsin dedim ya. Beni götürsün, 50 kilometre hızla gitsin dedim. Zaten herkes 50 diyordu. Bunun limiti açılmış galiba. 65-70'i görüyorum ben bununla. Beni götürsün dedim. Ha ne oldu? Benden hissettiğimden daha fazlası çıktı motor yani. Gerçekten hissettiğimden daha fazlası çıktı diyebilirim.
Daha neyden bahsedebilirim? Jantları falan harika. Yani şu jantlar gerçekten Vespa'yı andırıyor. Hani böyle Yukiler, Mukiler, Kubalar falan var ya. Kuba'nın cappuccino'su falan mı var bilmiyorum. Arana'nın cappuccino'su. Ben onu çok fazla beğenmiyorum. Bir de 10 bin lira, 9 bin lira çok büyük para. Benim bunu almam 6 bin lirayı buldu. 6 civarında. Tam 6 bin lira para gitti. Yani çok para mı? Evet çok para. Ama artık araba, Şahin dediğimiz araba olmuş 20 bin lira, 17 bin lira, 18 bin lira. Doğanlara istiyorlar 25 bin lira. Yani bunu göz önünde bulundurduğumuz zaman 6 bin lira bu motor için ucuz yani. Yalan yok. Yani Yamaha'lar, YBR'ler 10 bin, 12 bin lira olmuş. Yani düşünün. Gerçekten piyasa kötü. Onun için çok şey yapmanın anlamı yok böyle. Çok pahalıymış, ucuzmuş falan filan. Konuşmanın anlamı yok. Bu şekilde. 16 Ah plakamızda AAH 036 plaka da güzel kalsın. İlk motorumuz. Bakalım bundan sonra Allah ne kısmet eder, ne nasip eder orasını bilemeyeceğim. Başka nelerden anlatabilirim bilmiyorum. Yani kayış problemi falan varmış bunların. Yani inşallah yolda kalmayız. Bilmiyorum. En büyük korkum yolda kalmak. Hani yolda kaldığımız zaman ben bunu nasıl getireyim yani? Mecburen ya nakliyeci tutmamız lazım ya kamyonet bulmamız lazım. Gibi gibi şeyler. Şu an 6400'de bakalım 7000'de belki kayışını değiştiririz. Garanti olur. Aldığım zaman gittim bütün bakımlarını yaptırdım. Abi dedim debriyajına bak, işte frenlerine bak, her şeyine bak. Baktırdım. Adam dedi hiçbir problem yok. Değiştirmesi gereken şeyleri değiştirdim. Sağ sinyaller yanmıyordu. Arka ve onları tamir ettirdim. İşte kask aldım. Gibi gibi şeyler, önlemlerinizi alın arkadaşlar. Böyle yeleksiz şeysiz binmeyin. Ben de yakın bir zamanda alacağım inşallah Allah nasip ederse. 50 Revival'den de bu şekil. Yani merak ettiğiniz soruları varsa sorabilirsiniz. Yorumlarda bahsedebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Bayağıdır bir kanalımıza video yüklemiyorduk ama yavaş yavaş fırsat buldukça kanalımıza video yükleyeceğiz. Allah'a emanet. Görüşmek üzere.